Bugün size bitkisel tıpta uzun yıllardır kullanılan, modern bilimin ise yeni yeni önemini fark etmeye başladığı güçlü bir besinden söz edeceğim. Yonca, alfalfa. Ünlü biyolog Frank Bauer, yonca filizlerini büyük iyileştirici olarak tanımlar. Bunun bir nedeni var. Yonca filizleri düşük yağ ve düşük kalori içerir. Buna karşılık vücut için kritik öneme sahip 8 temel enzimi barındırır. Bu enzimler metabolizmayı hızlandırır, hücresel yenilenmeyi destekler ve genel sağlığı güçlendirir. Aslında yonca yüzyıllardır bitkisel tıbbın temel bileşenlerinden biri, modern bilimin ise yeni doğruladığı konu şu. Yonca'da bulunan fitokimyasallar kalp sağlığından kolesterol dengesine kadar birçok alanda etkili olabilir. Bilimsel dergilerde yayınlanan yeni bir araştırmada yüksek kolesterolü olan 15 hastaya 8 hafta boyunca günde 3 kez 40'ar gram yonca tohumu veriliyor. Sonuç son derece dikkat çekici. Toplam kolesterolde %17 azalma, LDL yani kötü kolesterolde %18 azalma. Bu sonuç yoncanın doğal bir kolesterol düzenleyicisi olabileceğini güçlü şekilde destekliyor. Bununla birlikte yonca K vitamini bakımından da zengindir. K vitamini kanın pıhtılaşması için gereklidir. Aynı zamanda kalsiyumun kemiklere yerleşmesini destekleyerek osteoporozun önlenmesine yardımcı olur. Ancak her bitkide olduğu gibi burada da dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. Lupus ve diğer otoimmün hastalıklara sahip kişiler yoncadan uzak durmalıdır. Çünkü yoncada bulunan L-kanavanin adlı bileşik bazı bireylerde bağışıklık sistemini aşırı uyararak otoimmün belirtileri tetikleyebilir. Doğru kişi için doğru besin, işte bitkisel tıbbın altın kuralı budur. Yonca filizleri ise günlük hayatta kolayca kullanılabilir. Bir sandviçe, bir salataya veya garnitür olarak rahatlıkla eklenebilir.